Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir model göstereceğim. Çok güzel dediğim gibi. Şimdi alt zeminini göstereyim. Alt zeminini hepiniz biliyorsunuz. Bu şekilde bir ileriye bir geriye bir yukarıdan atlayarak gidiliyor. Şimdi şu şekil göstereyim. Bir tane zürafanın üzerine geliyorsunuz, geri geliyorsunuz ve sonra tekrar aşağıya tek zürafaya iniyorsunuz. Sonra tekrar geri, sonra aynı işlem bu şekilde devam ediyor. Bu modelin üzerine çok güzel bir model uyguladım. Yazma çok güzel arkadaşlar. Örneği de çok güzel oldu. Şimdi size hemen göstereceğim ve çok beğeneceksiniz. Mutlaka yapmak isteyeceksiniz. Ben çok beğenerek yaptım ve yazmanın örneği çok beğenildi arkadaşlar. Şimdi hemen gösteriyorum size. İpliğin ucundan tutuyorum. Şu zürafanın üzerine bağlıyorum. Şimdi oraya bir küçük bir kirpikçik bırakıyorum. Gördüğünüz gibi. Şu boyutlarda. Sonra geriye dönüyorum. Az uzun olacak orada bıraktığınızdan. Sonra ileriye. Sonra tekrar geriye. Gördüğünüz gibi buraya bir küçük keloğlancık oluştu. Bunun ortadaki gözeneğine iğneyi takıyorum ve bağlıyorum. İşte bu şekilde hemen kesiyorum. Aynı örnekten bir daha yapayım. Alt zeminini biraz seyrek yaparsanız daha güzel olur. Eğer benim gibi sık yapmaya alıştıysanız yazmanın bitmesi bayağı bir zaman alır. Küçük bir zürafa, sonra geriye. Basit, kolay ve çok gösterişli arkadaşlar. Herkese yapmasını tavsiye ederim. Aynı bu şekilde tekrar geri.
Sonra tekrar en üstte bağlıyorum ve kesiyorum. Sıralı bir şekilde çok güzel oldu. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bana destek verebilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Şimdi yapılmış halini göstereyim. Şu şekilde sıralı. Önden bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Şöyle arkadan şöyle göstereyim. Çok güzel, çok zarif ve herkesin beğenebileceği bir model. Telefonum anca odakladı. İşte şu şekil göstereyim. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.